Köpekleri bağlamışam, önüne de ekmek doğramışam.
Ben dişim ağrıyor. O bana sormadı bir kere senin dişin mi ağrıyor? Ben de ona söyleyemedim benim dişim ağrıyor. Eğer o bana sorsaydı senin dişin mi ağrıyor? Ben de ona söylerdim evet benim dişim ağrıyor.
<laughs> Bu ne ya?
Arkadaşına söyledim benim dişim ağrıyor. Arkadaş ona söylememiş onun dişi ağrıyor. O yüzden gelip bana sormadı senin dişin mi ağrıyor? O yüzden benim dişim ağrıyor. Şu an benim gerçekten dişim ağrıyor ve kimseye söyleyemedim. Bu yüzden belki benim dişim ağrıyor. O yüzden kimselere söyleyemedim benim dişim ağrıyor. Ama sorsaydı bana senin dişin mi ağrıyor? Ben de ona derdim ki evet benim dişim ağrıyor. Arkadaşım söylememiş onun dişi ağrıyor. Arkadaşı gelip ben ona tekrar söyledim benim dişim ağrıyor.
Hah, sen de kanatlarını aç Hüsnü. Çok güzel şarkı.
別にそんなこと。
<laughs> Kaç yıllık bu ya?
Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. No, no, ne, no, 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 ne, no, no. Şemsettin bin arabaya, Şemsettin bin arabaya, Şemsettin.
Tamam. Aynı şeyi bin kere dinlemeyeceğiz, merak etmeyin.
Boş ver, benim için bu bir zevk.
Ne?
Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Bu ne ya?
Aa! Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur. Gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.